Man T G X on sekiz beş yüz seksen D otuz sekiz. Şimdiye kadar, e, Man V sekiz motorları bıraktıktan sonra Türkiye'ye gelmiş olan en güçlü tek çeker çekici. D otuz sekiz motorda, yani on altı litre motorda Man altı yüz kırk beygir en yüksek, e, beygir gücü olarak sunuyor. Onun bir aşağısında beş yüz seksen beygir ve son D otuz sekiz motorlu olan diğer, e, beygir gücü de beş yüz kırk olmak üzere on altı litre motor hacminde üç farklı güç seçeneği sunuyor. beş yüz kırk beygirden düşük olanlar ise D yirmi altı motor versiyonunda beş yüz on dört yüz yetmiş beygir olarak kullanıcılığa sunuluyor. Elektrikli kabin kaldırma mevcut. Sadece park kliması yok. Bir de el freni A D R'li olduğundan dolayı, e, göğüste değil de tabanda yer alıyor. Yenilenen G X kabin en yüksek ve en konforlu kabin olarak geçiyor. Araç yani her şeyiyle, e, tam olarak full olmasa da çok fazla opsiyona sahip bir araç. Çift depo, Alcoa siyah etiket jant. Ekrem abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Nasılsınız abi, iyisiniz?
İyiyiz çok şükür. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, sağ olasın abi. Şu an Türkiye'de bulunan tek çeker olarak, e, D otuz sekiz motorlu beş yüz seksen beygirlik MAN'ın Türkiye'deki ilk sahibi sizsiniz abi.
Evet, çok şükür.
E, hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Eyvallah, sağ olasın. Amin. Amin. Cümlemize bütün arkadaşlar.
Amin abi, sağ olasın. Şimdi Ekrem abi aracı, e, kullanıyorsunuz. Yaklaşık kilometresi kaç oldu bilmiyorum ama yirmi bine geldi.
yirmi bine geldi.
E, yirmi bine geldi. Araç hakkında senin bize anlatabileceklerin nelerdi? Ya işte konforu, yola gidişi, gücü, yaklaşık basar tonajda falan çalışıyorsunuz zaten genel olarak.
Biz basar tonaj çalışırız. Kooperatif araba, aracıyız.
Hı hı.
Açık dorseyle çalışıyorum. Konforu zaten anlatmaya gerek yok. Nasıl söyleyeyim? Yani bir Mercedes bir Taksim'de bile aynı konforu yaşayabiliyorsun.
Hı hı. Anladım.
Bizi daha önce tabii ki düşük model arabalar kullandığımız için buna ilk bindiğimizde çok fark etti ama gerçekten rahatlığını bir tırcı çok rahat fark ediyor.
Fark ediyor. Şimdi aracın, e, genel olarak teknik özellikleri benim bildiğim kadarıyla, e, retarder var.
Var.
Var. E, park kliması yok sadece bildiğim kadarıyla. A D R'li.
Evet, A D R'li.
İşte Alcoa jantı falan
Evet, hepsi var. Bir A D R'li olduğu için elektrikli imdat koyulmuyormuş.
koyulmuyor. Evet.
Biz de arabayı aldığımızdan beri bilmiyoruz.
Ama bu şey Diğer markalar işte Mercedes'te de böyle.
Ee,
Mesela Mercedes'te de A D R'li istediğinizde işte Mercedes son geliştirmiş olduğu teknoloji var. Mirror Catch, işte kameralı sistem var.
Evet, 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 evet.
Bunlar olmuyor. Demek ki MAN'da da A D R'li araç istediğinizde imdat eski sistemdeki gibi yine <laughs>
Olmuyormuş. Evet. Eski sistem gibi orada o işte tabanda yer alıyor.
tabanda yer alıyor.
Biraz da e, tabii ki şikayet bağımında değil ama biraz büyük olmuş. Ee, mesela onu bilmiyoruz tabii ki o illaki mühendisleri MAN'ın e, çalışmasını yapmışlardır ama hiç olmazsa bir ön göğüse bile koyabilirlerdi onu.
Hı hı. Ya mu-, muhtemelen zaten, e, A D R'li olmamış olsaydı göğüste elektronik park freni vardı.
Orayı daraltmış. Tabii ki elektrikli olacaktı. Yeri var zaten de. Ya araba dediğim gibi e, o kadar güzel özellikleri var ki siz yolda giderken fark etmiyorsun. Viraja girerken bile viraj şeyine geçiyor.
Hı hı.
Performansına geçiyor. Rampaya vuruyorsun, rampa performansına geçiyor. Araba otomatik, sen manuel almıyorsun onu.
Hı hı.
Rampayı bitiriyorsun. Diyor ki gaza bas, beni performanstan çıkar.
Anladım.
Çok mükemmel bir araba yapmış MAN bu sefer.
Peki Ekrem abi, bundan önce hangi aracı kullanıyordun?
Axor kullanıyorduk, Actros kullanıyorduk.
Axor'u kullanıyordun. Şimdi tabii Axor'la, e, bu aracın arasında yüz seksen beygirlik bir fark var. Konfor olarak da belki anlatılamayacak kadar, karşılaştırılamayacak kadar fark var bence.
Evet.
O konuya girmiyorum ama genel olarak çalıştığınız bölgeler nereler mesela?
Ben Karadeniz'e çalışıyorum sürekli.
Hani genelde hani yol şartlarının ağır olduğu, işte rampası.
Ağır oldu. Bilen arkadaşlar bilir. Gerede'ye kadar hep araba rampa yukarı asılıyor.
Hı hı.
Diğer yollara göre de mesela bir Antalya'ya çalışan bir araçtan yakıt farkı illaki bir iki puan yol farkında fark ediyor.
Fark ediyor. Şu an, e, genel olarak yakıt durumu nedir?
Şu an otuz bir ama e, servisteki arkadaşlarla sürekli onlar da bizi arıyor bilgi edinmek için.
Hı hı.
E, Bazı arkadaşlar da arıyor ama elli binden sonra düşeceğini tahmin ediyoruz. Öyle düşünüyoruz. Şu an otuz bir.
Ya, otuz bir ama hani şimdi mesela on altı litrelik bir motora sahip olan beş yüz seksen beygirlik bir araç. Yani bu iki bin dokuz Newton tork güç üreten bir araç. Devamlı basar tonajlara, e, baktığın zaman abi gittiği yol şartlarını da göz önüne aldığında yakıt çok da bir fark fazla değil.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Zaten yakıt derken ben ekrandakini söylüyorum.
Hı hı.
Bazı arkadaşlar diyor ki işte pompaya yanaşırsan illaki fark eder. Pompa veya fullleyip de bir iki sefer denedim ama yine otuz bir çıktı. Zaten bizim depomuz aktarmalı.
Hı hı.
Ee, ve sağlıklı verileri de veremiyor. Çünkü bir tarafa aktardım, diğer tarafı aktarma yapıyor ona.
Muhtemelen.
Vano'da koymadım ben, ayırmadım.
Hı hı hı.
Orijinalinden hiç uğraşmadım. Ee, seksen beşte kilitliyor, açtırmadım.
Tamam.
Açtırmayı da düşünmüyorum.
Hı hı.
Şu an yeterli diye düşünüyorum.
Araç T G X kabini, yani MAN'ın son versiyonu G X en geniş, en konforlu kabini olarak geçiyor.
Evet.
E, MAN'ın broşürlerinde de işte piyasada da.
Evet.
Ee, seni araçta en çok et, en çok etkileyen kısmı hangisi? Ve en beğendiğin özelliği veya en beğenmediğin özelliği?
Ya dediğim gibi beğenmediğimiz diye bir özelliği, beğenilmeyecek diye bir özelliği yok. Bir imdat e, biraz dediğim gibi imdatın yeri olmamış.
İmdat, imdat konumu olmamış.
E, onu zaten bütün herkes hemfikir.
Bu
Yükseklik bakımından inanır mısın? Belki size tuhaf gelecek ama bunu söylemem pek doğru olur mu da içinde namaz bile kılabiliyorsun.
doğrudur. Yani genişlik bakımından.
Seccadeni serip orta göğüse kıbleye dönüp namazını rahatlıkla kılabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Araçta zaten e, standart özelliklerinden ne bileyim yağmur sensörü, çarpışma önleyici, şerit takip tarzında e, özellikler var.
Hepsi var. Hepsini de kullanıyorum.
Hı hı.
Ama normalde manuel düğmesi var. Mesela bizim yollarda biliyorsunuz şeritler o kadar sağlıklı değil.
Değil.
Ama yine de ben düğmesine basıp kapatmıyorum. Yani arabayı şöyle bir şey var. Şimdi çoğu arkadaşlarla şey yapıyoruz. Diğer model arkadaşlarla da tartışıyoruz. Mesela manuel kullanım diyorlar. Araba inanır mısınız? Beni diyor otomatik kullan.
Hı hı.
İşte tartışıyoruz. Rampa aşağı böyle mesela rotarları mesela tutmak için çok yığdırıyor.
Hı hı.
Videoları da var bende. Bolu Dağı'ndan aşağı bugün hiçbir araba seksen beşle çok rahat inmiyor. seksen beşle on bir çok rahat devirinde hiç araba kendini kompresöre binmeden fanı bile çalıştırmıyor.
Evet. Durmadan.
Devreye sokmadan aşağı kadar çok rahat iniyor. Otomatik de bu. Bunu manuelle indiğin zaman karıştırıyor araba.
Hı hı. Şimdi abi kooperatifte çalışıyorsunuz. Ee, eminim kooperatifte de çeşit çeşit binlerce marka araç var.
Evet. Var.
Ee, eminim arkadaşlardan, işte sizin etrafınızda olan e, diğer abilerden nasıl tepkiler alıyorsun? Mesela sana neyi soruyorlar? Bu arabayı aldın, hani Aksor kullanıyordun, bu arabayı aldın ne fark etti gibilerinden ne tarz sorularla karşılaşıyorsun abi?
Ya şimdi şöyle diyeyim ben sana, marka isim vermem herhalde pek şey olmaz.
Doğru.
Bu arabaların şu anki yarışacağı biliyorsunuz Türkiye'ye yeni giren beş yüz kırk S'ler.
Hı hı hı. Evet. Sky.
Kooperatifte üç dört arkadaş aldı. Genellikle tartışmamız onlarla oluyor.
Hı hı.
Artı Volvo bizim kooperatifte yok.
Anladım.
Mesela uzay kabin yok.
Hı hı.
Onlarla herhangi bir tartışmamız yok. Tartışmamız derken ee, şöyleydi böyleydi filan.
Bilgi alışverişi.
Mesela S beş yüz kırk bizim e, kooperatifte olan iki üç arkadaş mesela sebzeye çalışıyorlar Antalya bölgesinde.
Hı hı.
Yolunu bilen bilir tırcı arkadaşlar. Yakıtı mesela bundan çok yakıtı.
Hmm.
Arkadaşlar otuz dört otuz altı diyen var. İç Anadolu'ya çalışan, Kayseri'ye giden yolunu bilen biliyor dediğim gibi. Yakıtta mesela ben iddia ediyorum onlardan düşük.
Düşük.
Ondan sonra diğer şeylerini tabii ki konfor bakımından gerçekten biz MAN aldık da işte MAN böyle şöyle demek istemiyorum.
Hı hı.
MAN'ın konforu tartışılmaz.
Tartışılmaz. Zaten önceki serilerde işte e, aynı şey ön camın da geniş olması, ne bileyim toplum arasında otobüs sürüyormuş gibi e, algılar söz konusu zaten.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Bu araçta da hemen hemen görüş açısı son derece geniş. E, Yani güzel araç kısacası.
Aracı dediğin gibi e, aracı hiçbir yerden güneş görmüyor.
Hı hı.
Şoför muavini camını öyle yapmış. Biliyorsunuz dört yüz yetmişlerinde otobüs camı diye adlandırıldılar. E, daha sonra e, bu arabayı yaparken bayağı bir mühendislik çalışması yapmış. E, ön camı bayağı bir daraltmış, yükseltmiş.
Daraltmış.
Yani koltuğunda güneş nereden vurursan vur sen güneş görmüyor. O kadar güzel yapmış yani.
Hı hı. Şimdi Man'da e, biliyorsun abi, belki takip ediyorsunuzdur. Geleneksel aynaların yerine kamera sistemiyle kabin içerisine yerleştirilen tabletten görüntü alması e, la mümkün olan bir teknoloji kullanmaya geçiyor.
Evet.
Man'da da bu şekilde şu an hatta tanıttılar yakın bir zamanda.
Evet gördüm. Evet.
Veya diğer piyasada bunu ilk piyasaya sokan işte Mercedes'lerden belki görmüşsündür.
Gördüm.
Ee, bununla ilgili bir düşüncen var mı abi? Hani ayna yerine kamera görüntüsünü e, ilerleyen zamanlarda sen de tercih eder misin?
Ya ben onu biraz inceledim. Mesela bizim en büyük sıkıntımız ne? Kör nokta dediğimiz yer.
Kör nokta.
Bana dediler ki Mercedes'teki arkadaşlarla pek denk gelmedim de internetten işte YouTube'dan biraz baktım. Eğer kör noktayı görüyorsa güzel.
Hı hı.
Ama kör noktayı görmüyorsa mesela bunda şey var. Bizim öyle bir dorse edinecek durumumuz yok şu an ama mesela bunda dorse arka kamerası da var.
Hı hı.
Geri vitese koydun mu kamerayı gösteriyor ama bizim dorsemizde olmadığı için ondan sonra ama şimdi artılarını veya eksilerini bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Görmek lazım. Görmek lazım.
Bir de şu var, ben kendi şahsi fikrim. Şimdi biz yıllardan beri alıştık aynaya bakmaya veya geri geri giderken arabayı dorseyi sol kendi tarafımıza aldığımız zaman kolu koyup arkaya bakmaya.
Hı hı. Bakmaya.
Şimdi bilmiyorum, tablete biraz bakmak biraz tuhaf geliyor. Belki de alışırsın ama ne bileyim şu an şahsen ben öyle bir araba alacak olsam tercih etmem.
Ya etmem. Anladım. Ya son zamanlarda markalar, tüm markalarda e, daha dijital, daha e, kolay sürüş, otonom sürüşlere doğru gidiyor.
Evet.
Artık zaten geleneksel motorlardan ziyade elektrikli motorlar da hayatımıza yakın bir zamanda girmiş olacak.
Evet. Evet. Bir kere bu arabalara bizim yollarımız hazır mı?
Hı hı, evet, o da önemlisi.
Mesela ben geçen yine dediğim gibi biraz araştırmacı bir insanım. Ee, Türkiye'de e, otomatik sürüşe almış arkadaş.
Hı hı, hı hı.
Gayet de güzel gidiyor. Ama hangi yolda gidiyor? Mesela ben şahsen bizim yollarda, bizim şeritlerde, tabi bu kötüleme bağımında değil. Buna da şükür. Biz tek gidiş tek gidiş on teker yollarda da çalıştık.
Hı hı.
Ondan sonra ee, hazır mı bilemiyorum ama şu an şöyle diyeyim, bana, yani diğer arkadaşlara bilmiyorum, bana bu araba çok bile.
Çok.
Bir de işin maddi tarafı da var.
Evet.
Yani biz bir şirket değiliz. Biz bir bireysel olarak ee, iş yapıyoruz.
Hı hı.
Maddi gücümüz de bu.
Yani şöyle diyeyim, gerçekten abartmayayım ama ya bu arabaya binmek bizim için belki de bir on sene önce hayaldi.
Hayal.
Ama hamdolsun Rabbim nasip etti, aldık.
Güle güle kullanın abi, kazasız belasız.
Eyvallah.
Abi aracın e, içerisindeyiz.
Evet abi.
Senin belki evden en çok e, evden sonra en çok zaman geçirdiğin yer burası.
Vallahi evden bile çok.
<laughs> Evden bile çoktur belki.
<laughs> Evet.
Yaşam alanı burası abi. Park kliması yok maalesef.
Park kliması yok. Tabii ki isteyen alıyor ama bizim bu arabayı alırken zaten öyle bir seçme şansımız yoktu.
Hı hı. Yani sizin siparişinize gelen bir araç değil.
Evet.
Tamamen doğaçlama alınan bir araç.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ee, kabin genişliğini biraz önce değindin zaten de hani kullanım rahatlığı bakımından yani çok geniş olduğunu güzel bir örnekte de anlattın bize, sağ olasın abi.
Evet. Evet. Hı hı.
Yatağı, ne bileyim üst yatağın konforunu nasıl değerlendiriyorsun? Yatağın bana göre biraz yatak ince geldi. Bunun ee, sendeki izlemin nedir? Yani yattın ettin. Rahat mıdır?
Ya yatak derken dediğim gibi biz daha önce birkaç model arabaya da bindik.
Hı hı.
Zaten bizim biliyorsunuz arabada yatma uzun süre böyle yatma pek durumumuz yok.
Hı hı. Evet.
En fazla bir beş altı saatte ben bana rahat dinleniyorum. Uykumu da alıyorum. Genişliği geniş. Yatak süngerini ince derseniz e, bunu yükseltebilirsiniz.
Ben şey duydum bir ara, hani e, bir önceki serilerde bu yatak süngerinin inceliğinden kaynaklı e, işte özellikle kış aylarında soğuğun oradan veya sıcağın oradan geldiğini söyle, söyleyen e, kullanıcılar duydum.
Sıkıntı yok.
Bu acaba doğru mudur sence? Hani Webasto çalışsa bile yataktan gelen soğuk havanın etkisiyle çok fazla ısınamadıklarını söyleyen kullanıcılar duydum.
Ee, yalnız şunu söyleyeyim. Ben arabada kış geçirmedim bir.
Geç, tabii, evet.
Webastosunu çalıştırmadım biliyorsunuz.
<laughs> İki.
Daha bir aylık araba. Ama şöyle bir şey de var. Yani bu arabayı alıp da bu arabanın alttan soğuk alacağını, ha belki Webasto'nun üfleme yerleri diğer arabalara göre bilmediğim için söylüyorum.
Tabii. Hı hı.
Değişik olabilir. Ondan sonra ne bileyim. Ama bunun sağ sol e, yatış şekli, ondan sonra nasıl söyleyeyim ben sana, dediğim gibi yani yüksek. Zaten e, çoğu arkadaş, ben de dahil, üst yatağı kullanmıyoruz.
Kullanmıyor.
Ben şahsen kendim siparişi olsam üst yatağı bile istemezdim.
Onun yerine dolap tercih edilebilir.
Yani tabii çok şey daha söyleyebilirdin.
Saklama alanı.
E, dediğim gibi yani bunun süngeri orijinali ufak olabilir, belki ince olabilir ama hani bunu yükseltebilirsin.
Sa- sadece imdadın e, yerini beğenmedik.
Kış zor şeyini alabilirsin.
Klasik.
Ya bunu da şikayet etmek gibi olmasın. Hiç olmasa yani e, tamam belki şuradaki orijinal elektrikli yeri ama bunu ne bileyim burada herhangi bir göğüse yere şey yapabilirdin.
Hı hı.
Mesela bunun yanına alabilirdin. Bu gerçekten veya koltuğa da biraz yapıştırabilirdin.
Bu dolabı engelliyor mu abi?
Ee, mesela bunun erzak dolabı belki de e, bu imdat yüzünden kullanılmıyor.
Dolabı açabilir misin?
Bunun sadece buzdolabı var.
Hı hı.
Ee, şöyle göstereyim.
Araba uzun süre yatıyor için kapattım aküleri bitirmesin diye.
Aynen, tamam. O sıkıntı da var.
Ee, mesela bu dolap şu an kullanılmıyor. Büyük bir ihtimal e, erzak dolabı.
O şey açılmıyordu değil mi abi?
Şu an bu açılmıyor.
Açılmıyor.
İmdat yüzünden. E, imdat yüzünden <laughs> derken dediğim gibi hep o konuya e, e, kullanım alanını daraltıyor.
Yani şey kullanım alanı darlığından.
Dediğim gibi mesela bunu şuraya koyabilirdi veya herhangi bir yere koyabilirdi.
Ya gerçekten hani mantıklı falan, gerçi onu düşünen MAN mühendislerin bir bildiği vardır düşünüyorum ama
İlla ki bir bildiği vardır. İlla ki bir bildiği vardır.
ama olmasaymış çok çok daha geniş bir alan bizi bekliyor olabilirmiş. Bir de motor tüneli e, belki de olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ha, aracın gerçi yüksek kabin.
Evet.
Şey değil.
Yüksek kalkabilirsin çok rahat, kalkabilirsin çok rahat. Ee, dolapları yeterli derecede.
Hı hı.
Zaten şeyi, ekranı şeyi zaten bak farkındaysan hemen telefonumuz bağlandı.
Bağlı. Ee, direksiyonun işte koltuğun oturma açısı, direksiyonun işte yatması, kırılma açısını nasıl buluyorsun Ekrem abi?
Ya şimdi şöyle diyeyim ben sana, gerçekten ben e, daha önce MAN kullanmadım.
Hı hı.
Bir T G beş yüz on var, iki bin beş model. O, ona bindik ama tabii ki o bundan kıyaslanamaz. E, her gittiğim yerde sağ olsun arkadaşlar geliyor, bakıyor. Gerçekten arabayı çok merak ediyor ve şunu diyorlar. Yani gerçekten MAN araba yapmış. Gerçekten MAN en sonunda direksiyon yapmış. En sonunda derken altını çiziyorum.
Hı hı.
Ben daha önce kullanmadığım için son <laughs> versiyonunu diyorum. Ee, söylenenleri söylüyorum. Geliyorlar, biniyorlar arabaya. Direksiyon dediğin gibi her şey muazzam, her şey güzel. Zaten MAN'ı bilen arkadaşlar biliyor. MAN arabası çok konforlu, yormaz adamı.
Biliyor, biliyor, biliyor.
Diğer arabalar gibi değil. Dediğim gibi camını da çok güzel yapmış, zaten gösteriyorsun.
Göstergeleri beğendin mi Ekrem abi? Yani şey dokunmatik, e, işte dokunmatik mi bilmiyorum ama on iki inçlik
Yok, buna şey diyor, hayalet ekran diyorlar.
hayalet ekran.
Kontağı açtığın zaman her şey önünde. Bu klima çalışmadığı için şey yapıyor.
Hı hı.
Bunu kaldırabiliyorsun. Bu yol şeyi.
Tamam.
Ee, ondan sonra e, şurada manuel düğmeleri var. Mesela bu şerit takip basıyorsun, iptal ediyorsun. Bu şey e, ani frenleme basarsın, iptal edersin.
Hı hı.
Hepsinin manuelini koymuş. E, klima gayet güzel. E, bu yük kantarları hepsi filan var.
Hı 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 hı.
Bu da şeydir, e, biliyorsunuz A D R'li arabalarda.
A D R şalteri.
Ya araba dediğim gibi şu an bizim yaptığımız işe göre bana çok fazla bile yani.
Fazla bile denilecek seviye.
Zaten daha yeni yeni belki de daha bilmediğimiz şeyler var. Mesela bunu da geçen öğrendim. Ben sürekli bildiğim yola çalıştığım için sıkıntı olmuyor ama bir viraja girdim.
Hı hı.
Araba kendi şey yapıyor. Viraj moduna giriyor. Biliyorsunuz, e, istersen gösterebilirim ekranda.
Ee, şey herhalde öngörülü sistem mi? Öngörülü sürüş sistemi niye öyle bir olay vardı?
Evet, şu, şu, şu an ekonomik sürekli kullandığımız.
Tamam.
Şu da manevra modu.
Hmm.
Evet, ben bunu hiç kullanmadım doğruyu söyle. İhtiyaç duymadım ama şeylere, ani virajlara girdiği zaman otomatikman o manevra modunu alıyor. Arabanın böyle kendini yatarken dengelediğini direksiyonda fark ediyorsun.
Çok önemli bir özellik.
Çok önemli özellikler. Belki de bizim bilmediğimiz, daha yeni yeni öğreneceğimiz birçok özellik de vardır.
Anladım. Vallahi Ekrem abi çok güzel araç. Allah güle güle kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Amin. Amin.
Bol kazançları olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ee, teşekkür ederim bu bilgileri bize verdiğin için. Size de aracınız hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Eyvallah kardeşim. Biz teşekkür ederiz. Daha buralara kadar kalktın geldin.
Eyvallah abi.